Herkese merhabalar. Bugün sizlere ebebekten yapmış olduğumuz alışverişten bahsetmeye geldim. Bebek arabası güneşliği aldım. Güneşler gelmeden, yani yaz gelmeden bunu e, istiyordum aslında. Çok pratik. Bebek arabasının tentesi kısaysa bunu biraz daha uzatıp bebeğinize güneş gelmesini engelleyebiliyorsunuz. Şu şekilde katlı geliyor. Zaten çok pratik. Her an yanınızda taşıyabilirsiniz. iki yüz T L civarındaydı. Şöyle dinozor bir oyuncak aldık. Bu e, yumuşak bir plastik, yani ısırdığında onu rahatsız etmeyecektir. Altında bir tuşu var. Bastığınızda sesler çıkartıyor. Bir tane kalmıştı. Fiyatı da yüz elli T L civarındaydı. Çok tatlış durmuyor mu? Diğer bir ürün geometrik bultak. Bunu e, erken ama indirimde diye aldım. Bir yaştan sonra kullanır. Şöyle çok tatlış bir bere almıştım. Bu da üç yüz T L civarındaydı. Yan taraflarında da kulaklarını korumak için bir parçalar yapılmış. Rengi de çok tatlı. Şöyle. Yine daha sonra oynaması için bu, e, üst üste konulan bardaklardan aldım. Meyveler ve, e, hayvanlarla ilgili, e, puzzle aldım. Yine indirimdeydi. Kaş korse böyle bir, e, pijama takımı aldım. Bunun yeşili de var. Çok tatlı duruyor. Çok yumuşaklar. Bulursanız mutlaka alın. iki yüz T L fiyatı var. altı aydan başlıyor. Şöyle silikon bir mama önlüğü aldık. Biraz bunun için erkendi ama olsun, indirimde bulunca aldım. Önlüğün yanında, e, silikon kaşık, silikon bardak, silikon tabak da aldım. Bunlar ebeveyn kendi ürünü olanlar. Oy Oy markası da vardı ama çok pahalı olduğu için ona o kadar para vermek istemedim. Bunlar bayağı uygundu aldığım zaman. Bunu Teddy'den almıştım. Şöyle kehribar bileklik var. Şu an bileğinde takılı olduğu için gösteremiyorum. Pür ıslak mendil. Avent'in bu sulu zaten çok meşhur. E, ben çalışırken de birkaç tane almıştım. Yine aldık. Sonrasında ikili boxer aldım yazın giydirmek için. Bizimkinin, e, yani birazcık bacakları falan kalın olduğu için bu rahatlıkla olacaktır. Şöyle oyuncak peluş bir filimiz var. Bunun parçaları tek tek çıkıyor. Filin kulakları hışırtılı. Sonra diğer alt kısımlarda da çıngıraklar var ve yumuşak olduğu için rahatlıkla, e, diş kaşıma evresinde ya da işte ağzına sokma evresinde çok rahat, e, böyle hani şey ısırabiliyor. Biraz da rahatlatıyor diyebilirim. O yüzden bunu da bulursanız alın, yüz T L'ydi. Son olarak da bir mama sandalyesi minderi aldık. Bu da çok uygun fiyatlı olduğu için aldık ve aslanlı olduğu için aldık. İzlediğiniz için teşekkürler.